7 yıl falan. Valla dönüyoruz da savaş bitti doğru ama şu an Suriye'de yani iş yok, su yok, elektrik yok. Böyle. Dönüyoruz 5 ay falan, 4 ay. Dönüyoruz. Sonuçta memleketimiz. Bugün, yarın, bir yıl sonra döneceğiz hepimiz. Çok zor geliyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Orada memleketimiz, dükkanımız var, evimiz var, işimiz var orada. Yani sıfırdan başlamayacağız yani. Ama tabii zor olacağız. Vallahi Türkiye milleti çok teşekkür ederiz yani hepimiz. Yani burada kaldık misafir olarak yani 14 yıl. Çok. Yani onlara çok teşekkür ederiz yani. İndirim yapıyoruz. Araba sattık, motorumuzu sattık, her şeyi sattık. Yani gidiyoruz. Her şeyi sattık. Mesela biraz mal kaldı. Onlara dükkanla satacağız. Kardeş olduk yani hepimiz. Türkiye'ler, Suriyeliler kardeş olduk. Hepimiz yani. Gelsinler yani, gelsinler. Yani biz burada kaldık, onlar da bize gelsin. Yani ticaret olur, sohbet olur. Böyle yani.